Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle buluştum. Bugün sizlere böyle 5000 TL'den fazla yapmış olduğum kitap alışverişini göstereceğim. Yani yaklaşık 5000 TL değerinde ama daha fazla da olabilir, hesaplamadım. Öyle kitaplar aldım ki o kadar mutluyum ki hepsi birbirinden güzel. Büyük bir kutum var ama onun öncesinde Olimpos dükkandan yaptığım alışverişi göstereceğim. Bu arada reklam ya da işbirliği değil ama isim verdiğim için buraya reklam yazacağım ama reklam değil, mecburi reklam yazacağım. Olimpos dükkandan ön siparişe çıkar çıkmaz sipariş verdiğim o kitaplar Demir Alev ve İki Çarpık Taç. İlk önce Demir Alev'in kutusunu göstereyim. Böyle kutulu set satılıyordu. Ya gerek var mı? Artık kutulu setlerden hevesimizi aldık ama yani herkesin olur da benim olamazsa içim giderdi. <laughs> Almışken hepsini alayım dedim. Dördüncü kanadı çok severek okumuştum bu yılın başında. Demir Alev için de heyecanlıyım. Bu arada bu bayağı önceden geldi. Instagram'dan gösterdim. Ama YouTube'daki takipçilerime de tabii ki de göstermek istiyorum. Kutuyu açınca ilk çıkan şeylerden biri bardak altlığı. Hepsini kület yazıyor. Demir Alev'in kapağında yazan yazı. Bir tane rozet çıkıyor böyle. Yakama çok yakışıyor bu arada. Altın sarısı ve siyah. Ejderhamız var. Daha sonra burada kitabı görüyoruz. Hemen onu çıkarayım. Aa! <laughs> Oha, ben bunu önceden tanıttım ama yeni fark ediyorum. Demir Alev'in kapağında Jennifer Armentrout'un yorumu var. İnanamıyorum. En sevdiğim yazarlardan biri. Lisede yani kitap okuma alışkanlığı kazandığım dönem okuduğum ikinci seri falan. İlk Haşhaş serisini okumuştum. Daha sonra Lux serisini okumuştum. Obsidian Onyx falan. Jennifer Armentrout'un yeri bende çok ayrıdır. Çoğu kitabını okudum. Demir Alev'in kapağında onun övgüsünün olduğunu bilmiyordum. Yukarıda onun övgüsü var. En sevdiğim yazarlardan biri. Çok heyecanlandım. <laughs> Arkada da Zayden'ın bir alıntısı var. Peki Jennifer'ı görünce bir anda çığlık atmam. Çok seviyorum. Ne yapayım? Kartlarımız çıkıyor arkadaşlar. Burada karakterler ve karakterlerin ejderhalarının kartları var. Violet'ın Thane ve Andarna'yla kartı var. İşte Zayden'ın kartı var burada çizimi. Kartların arkası da bu şekilde. Şeyin ablası. Neydi bu kız? Violet'ın ablası. Onun ve ejderhasının kartı var. Liam'ın kartı var. Daha sonra diğer karakterlerimizin kartı var. Bunları çok hatırlamıyorum kız, unutmuşum. Thane'in kendi böyle ejderhalı kartı var. Arkaları da bu şekilde aşırı tatlılar. İki kart daha var. Biri ayraç. Zayden'ın ve Violet'ın çizimi var bu şekilde ayraç olarak geliyor. Bir de Dane'in çizimi var. Dane'den gerçekten nefret ediyorum. Yani ilk kitap boyunca söylediği tek şey katipler bölüyor. Katipler bölüyor. Yani Katil kelimesini gördüğüm an tiksiniyordum Damon yüzünden. Çok sıcak bu arada. O yüzden ay Damon diyorum, Dane yüzünden. O yüzden nefret. İçinden bu şekilde evrenin bir haritası çıkıyor. Bu harita hologramlı galiba. Özel bir harita yazıyordu zaten. Bu şekilde görüyorsunuz. Böyle bir hologram var. Bayağı da kalın bir şey. Sonra kutunun içinden bir de bez çanta çıkıyor arkadaşlar. Bu bayağı güzel. Yani baskıyı çok kaliteli yapmışlar. O alevler kötü durmuyor. Yani alev, ateş basımı en zor şeydir. Hem kitaplarda hem böyle bu tarz ürünlerde. Ama aşırı kaliteli olmuş, aşırı güzel olmuş. Çantanın arkasında da böyle bir alıntının olduğu yine kapakla uyumlu bir şey var. Böyle bez çantada aşırı güzel, siyah siyah. Arada kutusu da aşırı tatlı. Kutusunu da bayağı kaliteli ve güzel yapmışlar. Gelelim Demir Alev'e, kitaba. Kitap da her şeyiyle harika gözüküyor arkadaşlar. İçinin o morluğu harika. Müthiş basmışlar. Kenar boyaması falan da çok güzel. Demir Alev'i okumak için çok heyecanlıyım. Büyük ihtimalle Temmuz ayında okuyacağım. Yaklaşık olarak 1000 sayfa. Ve nasıl okuyacağımı bilmiyorum. Bu arada ay düşürüyordum. Şu iç kısımlarda da görmüş olduğunuz gibi şeyler var. Baskılar var. Aşırı iyi. İçi dördüncü kanattan bildiğimiz gibi. Wow, gerçekten çok güzel. Çok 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 iyi. Gelelim diğer kitabıma. İki Çarpık Taç. Bunu da ön siparişten aldım. Kesinlikle bu yıl okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Bu serinin ilk kitabı. Serinin adı Çoban Kral'da. İlki müthişti. O kadar iyiydi ki anlatamam. İki Çarpık Tacı da tabii ki de havada kaptım. O yüzden her şeyiyle harika ve çok güzel gözüküyor. Cildi falan muhteşem. İçindeki karakter kartı da yani ayracı da çok tatlı ve böyle kenar boyaması var. Bu seriyi çok seviyorum ve hani çok merak ediyorum çünkü Çoban Kral serisinin ilk kitabı yani müthiş bitti. O son inanılmazdı, aşırı iyiydi. Çok merak ediyorum ama iki kitaptan oluşan bir seri. Üçüncüsü yok. Hemen bitmesinden de çok korkuyorum. Çok sevdiğiniz bir seriyle böyle vedalaşamazsınız ya, öyle hissediyorum İki Çarpık Taç için. O yüzden önce Demir Alev'i okuyacağım. Biraz böyle araya zaman girsin. Ondan sonra İki Çarpık Taç'ı okuyacağım. İkisi için de çok heyecanlıyım. Bu arada hazır gelmişken sizlere imza günlerimden bahsetmek istiyorum. 29 Haziran Sakarya'da imza günüm var. Cadde 54 AVM'de Kika Kitabevi'nde olacak. Kitabınız olsun olmasın hiç fark etmez, gelebilirsiniz. Kitap sınırımız yok. İstediğiniz kadar kitapla gelebilirsiniz. Gelenlere bir hediyem olacak. Ares'in polo kartını hediye edeceğim. PR kutusunda olan polo kartı. İlk gelenler alabilecek, sınırlı sayıda var, haberiniz olsun. Sakarya'dan sonra hemen Bolu'ya geçiyorum. 30 Haziran Pazar günü de Bolu'da olacağım. Cadde AVM Kika Kitabevi'nde yine saat 2'de. 2 imzam da saat 2'de. Cumartesi Pazar sizleri bekliyorum. Çok eğlenceli zaman geçireceğiz. Dediğim gibi kitap sınırı yok. Kitapsız da gelebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki sarılalım, görüşelim. Hepinizi kesinlikle bekliyorum. 13 Temmuz ve 14 Temmuz'da da İstanbul'da hem Avrupa yakasında hem Anadolu yakasında iki yakada da imza günüm olacak. 13 Temmuz Akasya AVM'de Penguen Kitabevi'nde.
14 Temmuz Beylikdüzü Penguen Kitabevi'nde olacak. Onlar da saat 1-2 gibi başlayacak. Yine dediğim gibi yine kitap sınırı yok. Kitabınız olsun olmasın gelebilirsiniz. Fark etmez. Olmasa da sıkıntı değil. Defter imzalarım, buluşuruz, sohbet ederiz, görüşürüz. Çok çok heyecanlıyım. Bu yaz 4 tane imzam var. Eylül'den sonra da diğer şehirlerdeki imzalarım başlayacak. Hepinizi bekliyorum. Şimdi gelelim BKM Kitap'tan aldığım o kocaman kutuya. BKM Kitap'la biliyorsunuz bir işbirliğimiz var. Buraya da yazacağım. BKM Kitap sitesinden yapmış olduğunuz alışverişlerde sepette Sena BKM kodunu kullandığınızda ekstra %10 indirim kazanıyorsunuz. Şu anda 300 TL ve 1000 TL arasındaki alışverişlerinizde geçerli bu indirim kodu. Ben de kendi kitaplarımı kendi kodumla <laughs> alıyorum. Güzel indirim oluyor. Tavsiye ederim. Kodu da buraya yazmışımdır zaten. Bu arada kutunun içinde çok fazla kitap var. Çok ağır. Kapak resmini çekmek için kaldırdığımda bile çok yoruldum. O yüzden kaldırmayacağım şu an. Çok büyük zamlar geldikten sonra ilk defa Pegasus yayınlarından alışveriş yaptım. O yüzden de ayrı bir heyecanlıyım. Onları da size göstermek istiyorum. Ay, bir sürü şey çıktı içinden. Normalde koymazlar ama bu sefer çok alışveriş <laughs> yaptım. O yüzden koymuş olabilirler. Benim de işbirliği yaptığım bir siteye karşı böyle dürüstçe olmam. Aa, çok istediğim bir kitap gelmiş. Neyse bir dakika onları göstereceğim. İlk önce şuradan başlayalım. Elimize ne gelirse. Martı yayınlarından Düşmanım İçin kitabını aldım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu yurt dışında çok popüler bir kitap. Yazarın başka bir kitabı daha çıkmıştı Türkiye'de ama almamıştım. Düşmanım İçin'i çok merak ediyorum. Heyecanlıyım. İç kapak bu şekilde. Ay, yani yan kağıt o şekilde. İç kapak da bu şekilde. Bu kitap için çok heyecanlıyım. Kitap çok beyaz olduğu için biraz kirli bir şekilde geldi. Onun dışında her şey çok güzel gözüküyor. Bu kitabın da yorumunu sizlere girmek istiyorum. Sena Nur Işık'ın en sevdiği yazarları düşünün. Kim var? Kim geliyor aklınıza? Tabii ki her kitabını okudum. Türkiye'de çıkmış her kitabının fanı oldum. V. Keeland. V. Keeland'in yabancı yayınlarından yeni bir kitabı çıktı. Hem de en yakın arkadaşı Penelope ile beraber Sonsuz Mutluluklar. Şöyle yeşil kapaklı, tatlı bir kitap. Yabancı yayınlarının son zamanlarda çıkarmış olduğu V. Keeland kitapları öyle vav ötesi güzel değil ama yine de güzel. Çünkü V. Keeland yani. V. Keeland anlıyor musunuz? Ne yazsa okurum dediğiniz yazarlardan biri. Aynısını Jennifer Armentrout için de hissediyorum. Aşırı güzel gözüküyor. Heyecanlıyım. Bir an önce okumayı düşünüyorum. Yani Temmuz ayında çerezlik kitaplardan biri olacak benim için böyle. Hemen okuyup bitirmek istiyorum. Çok çok heyecanlıyım. Sonra ben ne gördüm? Çıktığından bile haberim yok. Epsilon yayın evinden Holly Jackson'ın Aranızdan Biri kitabı çıkmış. İyi Bir Kız Cinayet Rehberi'nin çok satan yazarından diyor. Biliyorsunuz ki ben İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi kitabına aşığım. O seri müthiş. İlk 3 kitabı mükemmel. Size sürekli tavsiye ediyorum. Gerçekten çok sevdiğim serilerden biri. Yazarı da zaten çok çok popüler. Dizisi ya da filmi çekildi. O da yakında çıkacak. İzleriz inşallah. Aranızdan biri de yeni kitabı. O kadar heyecanlandım ki yani bir solukta okuyacağıma ve inanamayacağıma çok eminim. Hayatımda onun kadar zeki bir kadın görmedim. Aşırı zeki bir kadın yazarımız.
Yani aklımla oynadı. Aklımla oynadı. Zekasına, her bir satırına hayran kalmıştım. Aranızdan biri için de ayrı heyecanlıyım. Ay, çok merak ediyorum. Bir an önce okumak istiyorum ya. Gerilimi iliklerinize kadar hissedeceksiniz diyor. Dün akşam bu arada çok gerilimli bir kitap bitirdim. Onun hakkında da Haziran ayında okuduklarımdan konuşuruz. Eğer aldığım bir kitap ki bu kadar kalın olmasını beklemiyordum. Benim çok sevdiğim diğer bir yazar. Kim sizce? Hava Uyanıyor serisinin yazarı. Elise. Elise diye mi okunuyor, Elis diye mi okunuyor bilmiyorum. Onun serisi var ya bir tane. Neydi? Zoraki Evlilik serisi miydi bakalım? Pardon, Büyülü Evlilik serisiymiş. Zoraki Evlilik serisi kimindi? Yanlış mı hatırlıyorum? Orada bir seri vardı sanki. Neyse. Büyülü Evlilik serisinin 3. kitabını aldım. Ben bu serinin ilk iki kitabını okumadım. İyi ki okumamışım. 3 kitabına beraber maraton yapar. Çok güzel bir şekilde okurum. Yani kitap karakteri, kitap çizimi dendiğinde kapakta akla tabii ki de ilk önce Elise geliyor. Sonra Sarah J. Maas geliyor ama bence Sarah J. Maas'in kapaklarındaki karakter çizimleri o kadar iyi değil. Elise'ninkiler daha da güzel. Çok çok heyecanlıyım bu kitap için de. Bu seriyi de okumak istiyorum. Zaten Hava Uyanıyor'u çok sevmiştim. Hava Uyanıyor'un yan serisi de çıktı. Girdap Görüleri falan var. Onları da okuruz. Maraton yaparız diye düşünüyorum bu yaz. En büyük hedeflerimden biri bu olacak. Ren kitaptan çıkar kötü olsaydı kitabını aldım. Bakın bu kitap hakkında hiçbir fikrim yok. William Shakespeare'dan falan çok fazla alıntı olduğunu falan biliyorum. Bir tık dramatik, romantik olduğunu duydum. Ama onun dışında çok fazla araştırma yapmadım. Ama TikTok'ta çok popüler olan kitaplardan biri. Aynı zamanda Twitter'da herkese görüyordum. Herkes o kadar çok pohpohladılar ki bu kitabı. O kadar çok övdüler ki övdükleri kadar var mı bilmiyorum. Bunun ciltli versiyonunu aldım. Böyle bir iki kapak yaptılar. Kenarları da boyamalı. Kenarları da güzel olmuş. Yani mesela kapak wow ötesi bir kapak değil. Hani sadece bir kuş simgesi var. Ama okuduktan sonra çok anlamlı olabilir. Yani şu küçücük bir kuş sizi böyle derinden yaralayabilir. O yüzden okuduktan sonra kapağı yorumlamak daha iyi olacak. İçi bu şekilde yan kağıdım ve iç cildi de bu şekilde. İlk önce bu kapakla çıkmıştı galiba. Sonra bu kapağı da böyle şömizi de eklediler. Aynı zamanda yazardan imzalıydı bu. Ren kitabın sitesinde falan bakayım. Aa, benimki de imzalı gelmiş. Yazardan imzalı. Merak ediyorum bu merak ediyorum. Bu kitabı gerçekten çok gerçekten çok merak ediyorum. Övüldüğü kadar var mı? Bir de iç sayfaları, iç tasarımı falan çok güzel olmuş. Bir an önce okuyacağım. Yorumlarımı da sizinle paylaşacağım. Vaktim olursa maraton videosu çekerim ama havalar çok sıcak olduğu için <laughs> video çekmeye çok üşeniyorum. İnanamıyorum. <laughs> Çok istediğim bir kitap geldi ya. Çok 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 istediğim bir kitaptı. Şu an mutluluktan ölüyorum. Kalbim pır pır.
Biliyorsunuz ben bu seriyi çok seviyorum. Çaresiz, işte kalpsiz, kusursuz, onları da okudum ve sizlere çok övdüm. 10 10'du. Yazarın anlatım diline, karakterlerine, her şeyine bayılıyorum. Onun 4. kitabı çıktı Nemesis'ten. Pervasız. Pervasız kitabı. Bak kapakları vav olmayabilir ama kitabın orijinal kapakları emin olun çok kötü. Yani hiç sevmezsiniz. Modeller var. Bu çizimleri galiba Nemesis yaptırıyor. Gayet güzeller. Bu kadar kapağa odaklanmayın. Ama bu seri gerçekten inanılmaz ve o kadar heyecanlıyım ki Theo'yu okumak için. Şöyle düşünün, bir çiftlik var. Çok büyük bir çiftlik. Orada bir adam var. O adamın işte 4 tane falan oğlu var. Her kitapta bir oğlunun hikayesi anlatıyor ve tanıştıkları kızlar bir şekilde o çiftliğe geliyor falan ve o çiftlikteki ilişkilerini okuyoruz. Küçük kasaba, küçük çiftlik hikayelerini, o karakterlerin gelişimlerine falan bayılıyorum. Bir de bunlar böyle rodeo falan yapıyorlar. Atçılıkla falan çok ilgileniyorlar. İşte boğaya falan biniyorlar, ata biniyorlar falan, her şey var. Aşırı iyi. Binicilik falan var böyle. Kovboy çizmeleri, kovboy şapkaları, onlarla takılıyorlar falan. Bayılıyorum. Şu kovboy çizmelerine bakın. Ay çok heyecanlandım. Bir şu an var ya başlarım yani. O kadar heyecanlıyım. Çok çok seviyorum. Bir an önce okuyacağım. Bir an önce okuyacağım. Çok heyecanlıyım. Ay çok seviyorum. Çok mutlu oldum. Anne ne geldi? Gerçekten mi? Getirir misin? Bir kitap alışverişim daha gelmiş. O zaman bugün çektim 2 video. Hazır <laughs> giyinmişken. Bir BKM alışverişim daha var. Aa! Bu BKM alışverişinde çok önemli kitaplar vardı. Dur bakayım. Aa, bakın bir alışverişim daha geldi. Bunun videosunu ayrı çekeyim ama. Küçük bir kutum daha var. Ay, yeni kargom da geldi. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ay, yeni kitap almanın verdiği mutluluk inanılmaz ya. Evet. Ne aldım? En sevdiğim yazarlardan biri olan Bana Dokunma serisinin novellalarını aldım. 5,5 ve 6,5'un oldu. Bu son çıkan kitabı. Bana Dokunma serisinin ilk 3-4 kitabını ben ilk çıktığında okudum. O kadar eskiden okudum ki yani Bookstagram'ın ilk zamanları falan. O zamanlar da çok popülerdi. Şimdi de çok popüler. Ama daha sonra 4, 5, 6. kitaplar biraz geç çevrildi. Geç çıktı. Sonra tekrar seriye geri dönemedim. Ama bütün novellalarını falan hazır alabiliyorken topladım. Tekrar baştan tüm seriyi okumayı düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir seriydi. İlk 3 kitabı harikaydı. Bu kitabı da aldım. Zaten bunu biliyorsunuz böyle şömizsiz ciltli olan kitaplardan. Konuşamadım. Bunu da aldım. Dex yayınlarından bunu kaptım. Pegasus yayınlarından aldım. Onlarca kitaba neler neler aldım. İnanamayacaksınız. O kadar çok kitap var ki. De adını vermeyeyim ama benim bir arkadaşım vardı. Artık kendisiyle görüşmüyorum. Ona okuması için kitaplar vermiştim ama geri getirmemişti. Ben de okuması için arkadaşlarıma kitap verdiğimde şömizini alıyorum. Sadece cildiyle veriyorum ki hani şömizi hasar görmesin diye.
Kitapların şömizleri bende duruyor ama kitapların kendisi yok. Zaten siz bu olayı hatırlıyorsunuzdur. Hep söylüyorum. Arkadaşıma da tabii ki en sevdiğim, çok çok beğendiğim kitapları önerip tavsiye ettiğim için, onları verdiğim için resmen en sevdiğim kitaplar kitaplığımdan çıktı. Geri gelmediği için. <sighs> Kitaplarımı geri getirin. <laughs> O günden sonra zaten kimseye ödünç kitap vermedim de veriyorsam onun olmuştur yani. Neyse. O kitapları alamadım, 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 alamadım. Param olmadı, zamanım olmadı. Başka kitaplar almıştım ama artık aldım. Artık aldım. O şömizlerin içini geri dolduracağım. Çok heyecanlıyım. Hemen ilkini gösteriyorum. John Green'den Kaplumbağa Kabuğundan Dünya. En sevdiğim kitaplardan biridir. Çok çok severim. Bu kitabın kendisi bende vardı ama dediğim gibi arkadaşıma verdim, geri getirmedi ve o yüzden tekrardan almam gerekti. Artık kitaplığım kusursuz olacak. Yani kitaplığımı düzenlediğimde o şömizlerin içi boştu. Yalandan koyuyordum <laughs> araya gözüksün diye. Artık tüm kitaplar tamamlanmış bir şekilde olacak. O yüzden de ayrı heyecanlıyım. Bu alışveriş beni bu yüzden çok çok mutlu ediyor. Arkadaşıma okuması için 3 kitap vermiştim. Bunlardan ilki Kaplumbağa Kabuğundan Dünya'ydı. İkincisi de Eleanor and Park'tı. Rainbow Rowell'ı çok severim. Bir dönemin en popüler yazarlarından biriydi. Ve bütün çıkarmış olduğu kitapları da okudum. Sadece bu Asi Kahraman falan var. Onları okumadım sonradan çıktığı için. Ama Eleanor and Park da çok sevdiğim bir kitabıdır. O kadar güzel bir kitap ki bayılıyorum. Bunun da sadece şömizi vardı. Kitabı yoktu. Artık var. Artık var. Çok mutluyum. Mary Lou deyince Sena Nur Işık, Sena Nur Işık deyince Mary Lou. Benim abartmaya bak ama. Mary Lou Genç Elitler ve Efsane serisiyle bir ara çok içli dışlıydım bilirsiniz. Özellikle Genç Elitler serisinin son sayfalarını hala hatırlıyorum. Serinin detaylarını o kadar hatırlamasam da son sayfalarını çok iyi hatırlıyorum ve hala şuram acıyor. Çok sevdiğim serilerden biri. İlk kitabını arkadaşıma vermiştim okuması için, geri getirmedi ve tekrardan aldım. Artık bu kitaplarım tamamlandı. Şu arkada eksik kitap kalmadı. Çok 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 mutluyum. Bunları da yerine yerleştireceğim. Bunları okudum. Sadece dediğim gibi kitapların kendisi yoktu. Onları tamamlamış oldum. Makyajım eridi sıcaktan. Çok sıcak. Bir dönemin yine Rainbow Rowell'ların çok popüler olduğu dönemde bir popüler yazarımız daha vardı. Jennifer. Hayatın Kıyısında, hatta filmi de çıktı falan. Yazarımızı da çok fazla seviyorum. Sadece Hayatın Kıyısında'yı okudum. Diğer kitaplarını okuyamadım. Bende bir kitabı daha var ama uygun fiyatta gördüm. Bu arada BKM kitapta Pegasus Yayınları'nın kitapları 200 lira, 250 lira falandı, 210'du, 190'dı. Yani hep pahalı bildiğimiz Pegasus resmen diğer yayın evleriyle aynı. Mesela Martı Yayınları'nı hep ucuza bilirdim yani, Martı Yayınları ucuz diye. Bir girdim, Martı Yayınları'nın kitabı 250 lira, Pegasus'un kitabı 210 lira. Dedim ki nasıl olabiliyor yani, çok şaşırdım. O yüzden bu alışverişi bu kadar rahat yapabildim Pegasus yayınlarından. Neyse, nefes nefese kitabını aldım. Uygun fiyatlı bulunca hemen yapıştım. Bunun fiyatını hatırlamıyorum ama cildi falan harika. Ya Pegasus kalitesi başka. Çok pahalı ama Her şeyi belli ediyor. Diyor ki ben kaliteyim kardeşim, buradayım diyor. Yıllar geçti <laughs> hala kalitemden ödün vermedim diyor. Gerçekten harika. Gelelim benim aldığım diğer kitaplara. Ben kimin kitabını aldım? Sebastian Fitzek'in Sürüsüyle kitabı çıktı geçen TÜYAP'ta. Biriktirdikleri sürüsüyle kitap vardı. Bir anda onlarca kitabı böyle çıkardılar. Psikolojik gerilim deyince Wolf Thorn, Paul Cleave, ondan sonra Sebastian Fitzek. Bunlar böyle Pegasus yayınlarında çok güzel kitaplar. Ben yazarın Sebastian'ın 3-4 kitabını falan okudum. Çok beğeniyordum. Ayrıca bunları nereye koyacağım bilmiyorum. Pegasus yayınları rafım full. Joshua projesi. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Yanlış okuduysam özür dilerim. Kapağıyla her şeyle çok güzel duran bir psikolojik gerilim. Hiç konusuna bakmadan Sebastian Fitzek olduğu için aldım. Çünkü Göz Koleksiyoncusu hayatımda okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Tavsiye ederim. Bir psikolojik gerilim kitabı ve adı Çocuk. Bu beni çok geriyor. Çünkü Wolf Thorne'un çocuklarla ilgili bir kitabını okumuştum. Adı Travma'ydı. Ya küçücük çocuklardan, 8-10 yaşındaki çocuklardan o kadar korkmuştum ki çok travmatik bir kitaptı. Kitabın adı zaten Travma. Bu kitabın ismini görünce de geriliyorum. İsminin Çocuk olması beni çok tedirgin ediyor. Aynı zamanda Sebastian'ın Amok oyununu aldım. Bu da psikolojik gerilim kitabı. Çok çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Diğer kitaplarını alamadım bu arada. Deli gibi kitabı var. Sebastian Fitzek'ten Paket kitabını okudum. Çok güzeldi. Göz Koleksiyoncusunu okudum. Çok güzeldi. Göz Koleksiyoncunun ikinci kitabı Göz Avcısı'nı aldım. Okuyamadım. Onu da merak ediyorum. Uyur Gezer'i okudum. Çok çok güzeldi. 3 kitabını okumuşum şu anlık. Bunları da okuduğumda artık daha da fazla olacak. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim ama Sena Nur Işık yine kendini övüyor demeyin. Kendimi övmek için söylemiyorum ya da ego kasmak için söylemiyorum ama Bronz Atlı deyince Sena Nur Işık. <laughs> Sena Nur Işık deyince Bronz Atlı'ydı. Kabul edelim yani. Bir dönem gerçekten Bronz Atlı'yla beraber çok fazla yan yanaydım. Çünkü çok fazla övüyordum. Tarihi aşk denilince beni kalbimden vuran kitaplardan biri. Bronz Atlı'nın yazarının bir kitabı çıkmıştı, Polina'nın Times Meydanı'ndaki Kız ve ben param olmadığı için, kitaplar pahalı olduğu için alamamıştım. Sonra bu kitabı da çok uygun fiyatla buldum BKM'de ve çok şaşırdım yani nasıl bu kadar indirime girebiliyor falan diye. Ve kaptım. Bronz Atlı'nın yazarının tüm kitaplarını da bu şekilde edinmiş oldum. Bir tek Times Meydanı'ndaki Kız eksikti bende. Yani öyle biliyorum. İnşallah başka bir şey yoktur. Varsa da onu da alırım yani, bakarız. Onu da aldım ve her zamanki gibi çok kalın ama Polina'yı okumayı çok özledim ve Tarihi Aşk bayağıdır okumuyorum. Çok sarmaz mı okusak? Bizi o eski yıllara götürse çok güzel olur. Sonra ben ne aldım biliyor musunuz? Yazarı belki Adam Silver'ı Az Biraz Mutlu kitabıyla tanıyorsunuzdur. Çünkü bir dönem çok popülerdi. Ben de okuyup çok sevmiştim. Çok fazla tavsiye ediyordum. Onun bir de ve sonunda İkisi de Ölür adlı bir kitabı vardı. Onun devam niteliğinde olan Sonunda Ölecek İlk Kişi kitabını aldım. Ben ilk kitabını okumadım ama ikinci kitabını uygun fiyatla bulmuşken alayım dedim. Onu da okuyacağım inşallah ama bu kadar kalın olmasını beklemiyordum.
O kadar kalın ki 500 sayfa. Diğer yazarın diğer kitapları bu kadar kalın değildi. Bunu da merak ediyorum. Baskısı, her şeyi harika. Çok güzel gözüküyor. Böyle dolu dolu elime geliyor. Yani <laughs> 500 sayfa olduğunu hissediyorum gerçekten. Bu alışverişin son kitabıyla karşınızdayım. 13'ü Bağlamak serisinin, yani 13 serisinin ikinci kitabı 13'ü Saklamak. Okudun mu diye sor, okumadım. Ama okuyan herkes çok beğeniyor. Arkadaşım Şeyda da çok beğendi. Bayağı kitap hakkında konuştuk. Beni çok bağladı kendine, bayıldım dedi. O çok sevince tabii ki de ikinci kitabı almak da bize düşer. 13'ü Saklamayı aldım. 13'ü Bağlamayı okumadım. Aa pardon, serinin adı şeymiş. Tom'un Erkekleri serisiymiş. Benim uydurmak 13 serisi. <laughs> Ben gerçekten bir uydurukçuyum. Bazen bazı şeyleri çok uyduruyorum. <laughs> Neyse, Tom'un Erkekleri serisinin ikinci kitabını almış oldum. Aşırı kalın. Puntoları çok küçük ve kitap 700 sayfadan fazla. <sighs> Ne anlatıyor olabilirsin? Bu kitapla ilgili hoşuma gitmeyen tek şey, galiba ilk kitapta ana karakterimiz, kız karakterimiz 15 yaşına falanmış. Daha küçük ya da daha büyük olabilir, 14-16 ama 15'miş galiba hatırladığım kadarıyla. Ve lise çağındaki gençlerin kitabını artık okumayı çok sevmiyorum. Okuyorum okey ama çok sevmiyorum. Bir de bu kadar ne anlatmış olabilirsin? Büyük ihtimalle büyüyor falan filan. Büyüdükten sonra, 18 olduktan sonra bir ilişki yaşıyor. Ama mesela o 3 yılı 4 yılı nasıl anlattınız falan. Sabırsızlanabilirim. Sıkılabilirim. Çünkü ben slow burn kitaplardan hoşlanmıyorum. Eğer bu kitap da slow burn'sa hoşlanmayabilirim. Çok bilmiyorum ama bakacağız. Aa, bitti. Devasa kutumuzu bitirdik. Çok güzel kitaplar almışım ya. İki kargom daha var BKM kitaptan. Onlar bir tık daha küçük. Onları başka bir videoda açarım artık. Bunları da size böyle bir masanın üzerine koyayım. Öyle göstereyim. Sonra bunları böyle kitapla da yerleştirmek lazım. Çok güzel olur. Peki benim yeni aldığım kitapların güzelliği şaka mı arkadaşlar? Hepsi çok merak ettiğim çok güzel kitaplar. 3 tanesini önceden okumuşum ama harika oldu. Bunları kitaplığıma yerleştirmek için çok heyecanlıyım. Nasıl yer bulacağım inanın bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğiz. Hepsi çok güzel oldu. Bayağı güzel kitaplar aldım. Bazılarının yeri hazır. Hemen koyacağım. Ay çok güzel oldular. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpüldünüz. Bay bay.